Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta RPG oynuyoruz. RPG, RPG. <laughs> Yanımda Furkan var.
Abicim.
Yanımda Furkan var.
Selam. Bu arada herkes donlarıyla çıkıyor.
Aynen. Premium bir serverda oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Map baya güzel. IP şöyle. O ne ya? Play.wine.net miydi? Com muydu? İşte bura net veya com denersiniz her türlü. <laughs>
Samet abi, sana parti invite'i geldi mi?
Hayır, gelmedi.
Niye? Parti create.
Parti.
Tamam, parti invite SMT.
Parti.
Oh, Sakura'yı davet ettim ya.
Parti join. Join Ragar 16. Evet.
Girdik mi?
Server baya güzel arkadaşlar. Aynen girdim. Çok bir şey yapmadık. 5 level oldu. Furkan da yani abartılı kadar o kadar level değiliz.
16.
Yok oğlum, çok sayılmaz ya. Çabuk atlıyor.
16 bir şey değil şu an. Yarım saatte yapabileceğiniz bir level.
Aynen. Şurada ileride başlıyorsunuz zaten. Pek ileri gitmedik yani.
Başı eğitim, orasını çekmem.
Aynen küçük bir eğitim ama birazcık ya çok değil de yani azıcık birazcık İngilizceniz olması lazım. Şöyle skill'leriniz var, itemleriniz var. Ben Warrior, o Mage.
Samet abi gelsene.
Gidelim. Giderken konuşayım arkadaşlar ben de. Emerald
Şurada sana XP geliyor mu?
geliyor, evet.
Ha tamam, o zaman partiye girmişiz ve ben seni göreve götüreyim.
Tamam.
Beyler, Enzan Brother görevi biraz şey olabilir yani.
Aynen.
Ben başta okumadığım için zor geldi. Aslında çok kolay bir görev.
Aynen. Dikkatli okumanız.
İngilizcem yok diye okumadım. Uzun yazı diye.
Aynen arkadaşlar.
Ama içinde anlatıyormuş.
Uzun yazılarım yani anlayacağınız kadar mutlaka okuyun, içinden bir cümle anlamaya çalışın. Yoksa yani hiç anlamadığınızda ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Benim şey yaptığım gibi, Furkan'a muhtaç kaldığım gibi.
Bir şey yapın başta, nasıl desem şimdi. Nasıl diyeceğimi de bilmiyorum ki.
Şu zümrütler para birimi olarak geçiyor. Mesela bunlarla bir sürü şey alabiliyorsunuz. NPC'ler var köylü olarak bunlardan.
Ben de bu arada 3 artı 47 stack, bir de 2 tane de Block of Emerald var. Bloklar 64 tane Emerald olarak geçiyor bu arada.
Evet.
Öyle bir olay var. Klaslardan bahsedelim istersen.
Sen bahset, benim pek bir bilgim yok.
Ben anlatayım. Mage klası stick kullanıyor. İleride belki Blaze Rod'a döner, onu bilmiyorum. Ya da VIP'ler için Blaze Rod'da, şu an ona girmeyeceğim. Oynadığım kadarıyla güzel, hasar yüksek. İteminizi iyi seçmeniz gerekiyor ama.
Archer var. Yine okçu.
Aynen.
Herkes.
Archer'ı ben denedim arkadaşlar. Archer güzel ancak tutturma kabiliyetiniz, yani isabet kabiliyetiniz iyi olması lazım. Çünkü nişan almıyor, direkt atıyor yani. Böyle bir şey.
Normal RPG'lerdeki gibi adam tutamadığımız için hani biraz daha zor olabiliyor.
Aynen. Direkt direkt atıyor.
O yüzden
Ben şu an Warrior'un Warrior'da gördüğünüz üzere oynayacağız. İleride karakter değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak bir 4 tane VIP karakteri var.
ileride istediğiniz her zaman.
Onları tabii ki gösteremeyeceğiz.
Bir tane de 60 level karakter var.
Bir tane de 60 level olunca yapıyorsunuz.
60 level olunca çık.
Mesela bir şeyde karakterde 60 level oldunuz. Mesela bu şu an 5 level. 60 level olunca Assassin klasına girebileceksiniz.
Adam okçu item giymemiş üstüne ya. Bu arada ben herkesi tek atıyorum yine.
Şu soul pointler ne işe yarıyor ya?
Onlar ölünce ikişer ikişer gidiyor.
Oo, benim iki canım kaldı lan.
Kaç kaç. Ben kesiyorum bunları.
Çok çaktılar ya. Aa, ben combo yapamıyorum ya. Lag'dan mı yapamıyorum artık?
Hızlı yapman gerek. Warrior geliyor sana.
İşte abi lag'dan oluyor galiba ya.
Aa, üstüne atladı.
Aynen. Aa, vuramıyorum lan. Aa, vurmuş, vuruyormuş. Sen mi oğlum?
Dur bir dakika, ben sana heal basabiliyor muyum? Onu deneyeceğim. Bana bak bir.
Canım doldu ki.
Aa, yanlış yaptım.
Dur, vursun birkaç kere. Birisi. Şu vursun.
Ama uzaktan vuruyor zaten.
Tamam yeter lan bu kadar, öldürmesin.
Hop. Bir dakika, kastı.
Aynen. Aynen heal diyor.
Olmadı.
Doldu canım baya.
Ha, heart 3.5 heart yazdı mı?
Aynen. Aynen.
O iyi o zaman. Sen benim yanımda dur da.
Bir de şurada neyse şu zombileri keselim, bir açık alana gidelim.
Sen burada durma bence. Öleceksin çünkü.
Aynen. Şey, göreve gidelim ya.
Dümdüz koş ya.
Göreve giderken göstereyim bu. Kompasta gördüğünüz üzere Use menü diyor. Burasına ellemeyin. VIP şeyi galiba sanırsam. Bunlara da ellemeyin. Bunlar VIP. Buradan kendi istatiklerinizi, bilgilerinizi görüyorsunuz. Buradan nasıl desem armor'un bilgisini görüyorsunuz. Buradan silahınızın bilgisini. Buradan şeye veriyorsunuz. Ne deniyordu bu RPG oyunlarında ya?
Hiçbir fikrim yok.
Statlara veriyorsunuz yani. Öyle diyeyim. Mesela güce, strength,
Öyle değil mi? Öyle zaten.
defense. Bunların tam olarak şeyini bilmiyorum da bunlara veriyorsunuz yani. Burası böyle görev kitabı var. Gördüğünüz üzere bir sürü görev var. 40 sayfa. Oo, gördüm.
Sana zombi dalıyor.
Öyle yani. Burada yüzde kaç yaptığınızı gösteriyor. Bu da soul puanınız. Böyle hemen tanıtımı yaptıktan sonra hemen devam edelim.
Devam. Bu arada ben bu itemleri kaybolduğum zaman buldum. Bu arada Town'a giderken yine bir soul point. Heh.
Kullanıyor.
Aynen.
Bunu şeyle kullanıyor. Şu paper'la sanırsam. Değil mi?
Aynen.
Paper'la zaten.
Ve benim paper'ım bitti, almayı unuttum. Town
Benim bir tane var. Nereden alınıyor?
bir yerde görmüştüm ama şu an emin değilim ya. Bu arada harita bayağı büyük ve çok güzel yapmışlar.
İşte bu. Evet.
Yani bayağı uğraşılmış bir set.
Haritanın internette şeyi de var sanırsam. Ben girmedim şu anda.
İnternette de internet sitesi var kendileri.
Aynen. Hayır, internette mapı var yani, gözüküyor.
Aynen, o da var.
O abi buradan fışkırıyor lan bunlar.
Şu spawnlanıyor. Bunlar spawn yerleri. Çıkalım biz buradan.
Aynen abi. Abi gelirler bana.
Gel, görevin şurada senin ya. Biz niye buraya geldik ki?
Neredesin sen? Ne bileyim abi, biz 7 level oldum ben. Görev yapa yapa level atlarız zaten. Bunlar hep
Canavar keserek daha kolay atlanıyor ve bu arada XP arttırma var bugün galiba.
Oo. Ölüyorum.
Ve şu an adamlar ters tarafa
Oha. Bir canım kaldı. He, buradaymış görev.
doldu mu?
Bu ne ya? Ha, Paradise diyor, bu senin galiba lan.
Yo, senin oğlum o görev.
Aldı galiba. I don't have time to talk.
Ne yazdı? Red Power Factory dedi.
Şu aldım mı ki görevi? Dur bakayım.
Ben de bir görev aldım ama.
Ben şu an almadım görevi.
Sağ tıklayacağım birkaç kere. Konuşma yapıyor.
Bir tane konuşması var zaten. Yanlış yere mi geldik oğlum biz?
Yo, burası işte oğlum, sen o baştaki adamdan görev aldın mı?
Hangi King'den mi?
Yo. Enzim vardı bir tane, ondan görev aldın mı?
Oğlum ilk görevi yaptım ben.
Ya gel gel ya, sen anlamadın.
Oğlum ben dur.
Sen teleport atsana şehirde.
Bekle bekle atacağım.
Ben ışınlanmayla geliyorum hızlı hızlı.
Tamam, ben de ışınlandım. Neredekini diyorsun oğlum, ben anlamadım.
Ortadan ilerle.
Şeydekini mi? Kralın yanındakini mi?
Hayır hayır ya, kapıya doğru gel.
Oo, ben daha şeye geldim az. Geliyorum dur.
Sen shovel mu kullanıyorsun?
He. Bu arkadaşlar seri olacak. 15 dakikalık videolarla şu an kaç dakika oldu bilmiyorum ama ilk video o kadar olabilir.
Şuradan aldın mı görevi?
Aa, fail.
Fail Samet.
Fail.
Ben üstümü sana atayım birkaç şey ya. Çok üstüm çok dolu.
Aynen, şu an bir şeyler diyor.
Oğlum, senden yankı yapmaya başladı lan benim ses.
Aa, şunu at.
Tatilimden bir ses.
Şimdi
Alo. Tamam, yok.
sana birkaç tane pot atayım.
Tatilimden bir şey olmuyordu da. Hadi be ya.
Bilgisayar sesi arttı ondandır.
Bende bir tane pot var.
Bir şu. Bu arada oradaki adam da bir görev istiyor galiba. What am I I am I mı? Am I mı? O nasıl bir cümle kurma lan? Benim Red Power Factory diyor, puf diyor. Aşağı düştüm.
Öldün mü?
Ölmedim de ben en son buradan ölerek çıkmıştım. Ve ölünce de soul point'ime gidiyor. Söylemiştim galiba.
Söylemiştin. Sen nereye düştün oğlum, ben anlamadım.
Ta en aşağı suya düştüm.
Eyvah.
Aa dur lan, buradan mağaralar var yukarı çıkan. Galiba.
Kuzen sen çıka koy, ben gidiyorum oraya. Sen ışınlana ışınlana gelirsin zaten.
Aynen.
Ben şimdi sen
Ben de ışınlana ışınlana geçiyorum da. Çıkışı kaçırmayayım diye. Burada full her yer fare ya. Silver fish.
Şey Silver. Baktım ben oraya.
Oha abi, 6 level silver fish var ya. Kral. Kral reis oley. Orada vuramıyorum.
Arkadaşlar gelirseniz yani beraber de oynayabiliriz.
Partiye gireriz, beraber takılırız.
Aynen. Takılırız videoda. Eğer hatta şöyle bir şey de olabilir.
Bayağı da eğlenceli olur.
Eğer mikrofonunuz iyiyse, yani gayet iyiyse, yaş önemli değil yani, mikrofonunuz iyiyse videoya gelebilirsiniz.
Zaten biz de çok büyük değiliz yani.
Aynen.
Bu arada ben bir görev aldım az önce yanlışlıkla.
Ancak yani her önüne gelen de
Aa, yapmam gereken görevi yanlışlıkla düşerek yaptım.
şey yapamayız.
Şu an çok mutluyum.
Ne görevini yaptın?
Abi ben bir adama anahtar götürecektim hapisten kaçırmak için. Böyle anlatınca garip oluyormuş, fark ettim.
Fay. Lan lan lan, sıkıştım burada ha.
Ay! Aa, burada merdivenler varmış en kötü.
Arkadaşlar böyle combo diyoruz ya. Bu komboları size başta gösteriyor. Ondan iyi okuyun.
Her skill aldığınızda aşağıda yazıyor. Anlamazsanız da sitesinden bakabilirsiniz, kaybedersiniz.
Ondan iyi okuyun yani. Sitesinden bakmak var ancak.
Bir de savaşın ortasında unutunca pek bir
Ay be. Heh.
şeye yaramaz yani. Ben görevimi vereyim, hemen geliyorum.
Heh, geldi şimdi. Abi ben burada öleceğim büyük ihtimal ya. Abi öldüm öldüm öldüm.
Bu arada itemlarımızı enchantlayabiliyoruz. Onu da söyleyelim de.
Aynen.
Hani boyalar var. Pembe, mavi, bir de yeşildi sanırım.
Hay be ya.
Özelliklerin sitesinden bakabilirsiniz.
Furkan çabuk gelsen iyi olacak.
Ben şu görev vereyim öyle geleyim bence.
Oo, yarım kalp can.
Tamam, hemen görevi bitirdim, hemen geliyorum.
Abi sen nereden geldin ya? 8.
Ve görev berbat bir görevmiş.
Ha, 8 level oldum işte, can doldu.
Level atlayınca can doluyor mu?
Evet, öyle bir şey varmış. Ben de yeni fark ettim.
460 eksi 1585.
Hemen XP vermeyi de göstereyim hazır level atlamışken de şu şerefsiz kovalıyor. Gelme abi, ben senin zorun ne ya? Nerede? Ha. Oo, 6 tane vermiş lan. Defansa vereceğim ama şunlara verelim, 5 yapayım şunları.
Sen defansa ver, ben arkadan hasar veririm zaten. Ya ben yokken
Ben hem güce veriyorum hem defansa veriyorum. Bir de dex bilmem ne önemli.
iyi, o daha mantıklı.
Ya ilk şeyde pek şey etmedim ama.
Geldim.
Bunların hepsini yapmış. Şimdi nereye gideceğiz görevin? %5 olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şu mantarlar, aa sana dalıyorlar.
Lan lan vuruyor. Göreve bakıyorduk ya.
Şu mantarlar senin işine yarayacak bu arada, vereyim de. Az sonra arkanda
Bende de var bir tane mantar. Dur şimdi.
şunu al. Az sonra işine yarayacak yani, emin olabilirsin.
Şimdi dur. Şimdi bu nerede? Burada şeyini de veriyormuş bak. Bulamazsak diye. Hiç buna fark etmedim lan. X, Y, Z'yi.
Koordinatları var bu arada ha.
Aynen. Koordinatları da veriyormuş arkadaşlar. Hiç bulamazsınız diye.
Bak bak şeyi al.
Tamam dur alayım.
Mantar. Ha tamam. Gel şimdi. Aa, burada görev verdin mi?
Verdim.
5 kere ne tıklattırıyor? Hepsini tıkladın.
Aa, kendisi otomatik yapıyor mu? Tıklamana gerek yok.
Ben kendim tıklayarak yaptım.
He. Aynen öyle bir şeyler diyor.
Bu arada ya 15 level'dan sonra iyice zorlaştı ha. Tabi buna level düşük büyük ihtimal ondan da.
Yok bu hep aynı şey diyor. Dur. Aktif görev de yok. Cook şeye geldim ben.
Aa bu arada gel, loot chest buldum.
Cook asistanta. Cook asistant görevine.
Tamam işte o sola dön, soldaki yola dön, oradayım ben.
Soldaki yol nerede lan?
O adamdan sonra.
Ha.
O arada loot chest alıyorum da şu adam kapmasın.
Ha, gördüm seni.
Onları kesebilirsin sen ya.
Keserim oğlum, dur. Hı. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Buraya gitmiyoruz. Buraya gidiyoruz. Gel.
Cook asistant orada değil mi?
He?
Cook asistant.
Hook asistant asistant bilmiyorum ben ya, gel.
Dur be.
Gürkan sesini duyuyor musun sen?
Yo.
Şey gel buradaki adamdan görev al şimdi.
Yahya mı? Wow. Tabii ki bu Türk ismi.
Bu arada şuraya şey mantar atacağım. Onu da bu da lazım olacak.
Bundan var bende zaten.
Olsun, lazım olacak. Kırmızı mantarın kaç tane?
Tıkladım ben buna, mushroom dedi.
Tamam, tekrar tıkla, 3 tane mushroom var mı? Kırmızı istiyor galiba 3 tane.
3 tane kırmızı yok ki.
Kaç tane var?
Bir iki tane var kırmızı.
Al 2 tane de ben attım.
Niye gelmiyor ya? 2 dakika bekleyelim hemen. Geldi mi? Gelmedi hala. Heh, geldi. Gelmedi mi ya?
Heh.
Heh. Mushroom'la mı tıklayacağım ya?
Yo, sağ tıkla, sağ sağ.
Olmuyor abi.
Tıkla birkaç kere. Kırmızı istediğinden emin misin?
Mushrooms diyor. Ne bileyim oğlum.
Üstüne kaç tane mushroom var?
Level 12 diyor ya. Bir şeyler diyor ama.
Oğlum daha level 12 olmadın ki sen ya. Kaç level şu an?
Ha, come back diyor. Level 12'de geri gelin diyor.
Gel o zaman, gel gel.
Galiba.
O zaman senin level'ını kasacağız. Nasıl kasacağız? Nerede kasacağız?
Şu spider'larda kasabilir miyiz ki?
Ne?
Spider'larda.
Bilmiyorum. Kaç XP geliyorsun Spider'da?
Dur dur belki de.
Aa bak burada da bir görevci amca var. Belki bunu alabilirsin.
Nereye gittin?
3 tane saç room istiyor.
Heh, gördüm seni.
Aşağı ineceğiz galiba, gel bak.
Challenge diyor bu. Looking are you challenge bilmem. Ha da diyor. Such room diyor. Spiders diyor.
İşte onu nereden bulacağız?
Fortunately neydi lan? 3 Scarum diyor. Cave and mağaradaki 3 Scarum mu diyor herhalde, öyle bir şey. Ha, yeni Cave Spider Cave diyor. Aynen. İsmi öyle olduğuna göre herhalde şey de böyledir. Görev de buradadır.
String mi istiyor ki acaba?
Bilmem. String düştüğüne göre herhalde string istiyordur.
Abi bir dakika, sugarcane var yerde.
Dur bakayım görev neymiş?
Aha te şu şeylerden alacağız. Sugar cane'lerden. Yerde var bak, git onlardan al.
Ha evet. 3 Sakaron diyor. Bu Sakaron mu? Aa aynen.
Aman 64 tane var lan.
Wow, 64 geldi lan birden.
Gel gel yukarı gel, çık. Video kaç dakika oldu acaba?
Kapatsak mı acaba?
Nasıl bakacağım, bakabilecek misin?
Ha bakamam da dur. Bakabilirim büyük ihtimal. Bakayım hemen.
Bu arada yere kılıç çıktı.
Hangisi ki?
Acaba sen görebiliyor musun ya?
Büyük. Ama 12 GB olduğuna göre en az 20 dakika olmuştur herhalde. 15 dakika yeter yani. Şu görevi yapalım. Bir 12 level olalım hemen.
18 emerald verdi.
O görevi de yapalım. Tamam işte.
Ben verdim, şu an seni bekliyorum.
Geliyor.
Bu arada ben sen yokken de kasarım bu karakteri de hani. Şu an 9 level oldum. Oha.
Tamam.
5 milyon tane havai fişek çıktı üstünde.
Şu an hemen yok, yanlış şeye tıkladım. Şuradan şey vereyim. Defansa vereyim iki tane. Tamam. Nereye gideceğiz şimdi? Ha, Spider Cave.
Bilmiyorum ben. Canavarlara saldırıyorum.
30 tane emerald olmuş lan. Ne ara oldu?
0 0 XP veriyorlar. Bu var herhalde ya.
Lan nereden geldi?
Bu arada şu yere bir kürek attım.
Gördüm.
15 level'lar kesemiyorum ya.
Aynen ölmüyor lan.
Tabi 19 level item var giyemediğim için.
Çay karıştırma sesine maruz kaldınız.
Ve 17 level'ım.
Aynen.
Oo bir dakika. 4 level sonra meteor atma açılacak.
Ona nereden bakıyorsun ki? Benim skill'lerimi...
Şey level atlayınca çıkıyor aşağıda. Only bilmem kaç levels bilmem ne.
Oğlum bu crack'ten var zaten bende ya.
Sen neredesin bu arada? Ha, sen oradaymış. Ben diyorum yanımda başka adam var.
<laughs> Lan tek atıyor bu şerefsiz.
Abi 0 XP geliyor ya, sana da öyle mi geliyor?
Ya işte çok az. Gıdım gıdım.
Bak abicim o şey.
Şey. Biz hangi görev yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ya, gel canavar keselim. Ben canavar keserek kasıldım zaten.
Zaten şu an görev bir cook assistant var herhalde. Level 12'de.
Görev book'a bak, level'ın yettiği görevin koordinatını söyle o zaman yani, anca onu yaparız. Ha şey, şehire gidelim.
Şehirde ne yapacağız ki oğlum ya? Kasıl işte bunu.
Hayır oğlum, orada görev var.
Ne görevi?
Aşçının bir görevi var. Orada boss galiba ölmüyor.
Aynen. Kaç canı var lan bunun?
Ve ben ölüyorum.
Oo, ne oldu lan? Abi ölüyor.
Ha öldürdüm. Emerald çıktı lan bir sürü. Oğlum can basmasam gidiyorduk ha.
Kendine bastın oğlum sen herhalde.
Niye burada level 1 yazıyor? Ha, bu içeri gidiyor. Şehre.
Gidelim mi?
Yo, niye gideceğiz oğlum şehre?
Ben şehre gidelim dedin ya.
Niye? Ha, görev için gideceksek gel.
Ama bende şey yok.
Tam koşarak gideceğiz zaten.
Zaten oğlum.
Oba, zil çaldı.
İstersen bitirelim videoyu burada.
Bitirelim istersen ya. O görev aldığımız adama gel.
Aynen dur. Geliyorum. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Dediğimiz üzere tanıttık zaten server'ı. Konuk oyuncu olabilirsiniz. Bir bölümlük. Siz de gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.